Abi o zaman geleceği toparlıyoruz. Bugün yıkıldık bir tık.
Bir dakika.
Hop hemen bir story, story zamanı.
Şu, şu ekranı ben vereyim size arkadaşlar. Son maçlardan sonra puan durumumuz yine o no bir. Güzel güzel. iki yüz on puanla.
Bugün kaç aldık abi biz toplam? yüz kırk iki yedik herhalde. yüz kırk iki, altmış iki almışız. Sen seksen falan alırız dedin. altmış iki aldık.
Aynen değil mi? Başta başlayalım çünkü ben. Şöyle arkadaşlar iki yüz on
Tamamdır.
Başta iyi gittik yani.
puanla aynen. Olsun.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Son e, zaten şeyleri hep kill'lerle götürdük.
Al.
Sıralama puanımız yok. Sadece kill alarak öyle.
Dayak puanı var ha.
Harbi.
Tam yüz kill yapmışız.
<laughs> Tamam.
Abi nazar değdi ya.
Evet arkadaşlar. İlk iki maç efsane winliydi. Son iki maçlardan neredeyse puan alamadık ama Fury yine liderliği bırakmıyordu. Hadi bakalım. <laughs> İzleyen, destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bugünü de böyle bitirdik. Çarşamba günkü maçlarda görüşürüz. Fury Hacker.